Tedbirini almadığın sürece kadere inanmış olmuyorsun.
Kader kelimesi Türkçe'de de kullanırız. Takdir. Takdir deriz. Bu hep o aynı kökten gelir. Yani Arapçada. Şimdi bakın orada bir ekleme yapalım. Mesela birileri işte madenci madene gidiyor. İhmalden dolayı hayatını kaybediyor. Hemen ne diyorlar? Madencinin kaderi bu. Madencinin kaderi değildir bu. Bunun dindeki tam karşılığı nedir biliyor musunuz? Cinayettir.
Evet.
Hatta ve hatta bu madenciden sorumlu olan bakanlık neyse Kur'an'a göre kısas uygulanması gerekir. Çünkü katil olmuştur. Sorumluluğu ona aittir. Evet. Madencinin, bak kader demek, işte madencinin madene girip öleceğinin önceden bir defterde yazılı olması değildir. Madene girdiğinde tedbir almadığın takdirde madenin çökeceğinin bilgisidir kader. Yani ölçü, takdir edilmiş olan güneşin doğudan doğması, batıdan batması kaderdir. Ama güneş ışığının altında yanman, derinin hasta olması senin güneşin yakıcı olduğu bilgisine sahip olmamandan kaynaklanır. Bu ahmaklıktır.
Yani kaderi tersine zorlamaktır. Sünnetullah'ın dışına çıkmaktır.
Doğa yasalarıyla çelişkiye zorlamaktır. O yüzden o madenci meselesi çok maalesef memleketin kanayan yarasıdır. Çıktı vatandaşlar, bakanlık yetkilileri, ya işte madencinin kaderi. Hayır efendim, madencinin katili diyeceksin. Ne kaderi diyeceksin? O madencinin katilidir ve esasında Kur'an'a göre o katillerden kısas istenir. Yani bunları doğru bilmek lazım.
Yeniden.